Doğum haritası, gelecek analizi, aşk uyumu gibi danışmanlık hizmetlerimizle ilgili bilgi almak veya sipariş vermek için trendastrotv@gmail.com veya 0546 627 47 17 nolu WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Sevgili kovalar, yükselen burcu kova olanlar, Şubat ayı yorumu Trendastro. Hem iş hem de aşk alanında sürprizlerle dolu bir ay. Sevgili kovalar, bu ay sizin ayınız olabilir. 5 Şubat saat 4.03'te Kova burcunda gerçekleşecek yeni ay, hayatınızın her alanında yaşanan aksamaları ve sorunları aşmanız adına sizi destekliyor. Bu ay gökyüzünde burcunuzla ilgili birden fazla gökyüzü olayı gerçekleşecek. Destekleyici etkisi olan bu açıları değerlendirmeniz durumunda yıl boyunca olumlu etkilerini hissedebilirsiniz. Aşk hayatınızda süregelen ilişkisi olan kova burçları, burcunuzda gerçekleşecek olan yeni ayın etkisiyle birlikte ilişkinizde oldukça keyifli ve romantik günler geçirebilirsiniz. 14 Şubat Sevgililer Günü için planlar yapabilirsiniz. 14 Şubat saat 5.51'de Mars Boğa burcunda ilerleyecek. İlişkinizi bir üst seviyeye taşımak, evlilik kararı ya da evlenme teklif etmek için yılın en doğru zamanlarından birinde olacaksınız. Bekar kova burçları ise öncelikle yeni ayın etkisiyle hem geçmiş aşklarından haber alabilir hem de yeni aşk itirafları ile karşılaşabilirler. 14 Şubat'a yalnız girmek istemiyorsanız ilişkide özellikle geçmiş ilişkilerinize şans vererek ciddi bir beraberliğe adım atabilirsiniz. İş hayatınızda yaratıcılığınızla başarı elde etme şansınız olabilir. Var olan işleriniz dışında sanat ve yaratıcılık gerektiren alanlarda yeni anlaşmalar ve yeni iş girişimleri gündeme gelebilir. 19 Şubat saat 10.53'te Venüs Kova burcunda ilerleyecek. Venüs estetik, güzellik ve sanat alanında sizleri desteklerken belki de bir hobinizi mesleğe dönüştürebilirsiniz. Para hayatınızda da oldukça parlak bir ay sizleri bekliyor. Sürpriz kazançlar, geçmiş ödemelerin tarafınıza yapılması ve yeni başlayacak işlerden elde edecek kazançlarla bütün bir yılın gelir planını yapmanız için uygun şartlar elde edebilirsiniz sevgili kovalar. Kariyer alanında ise 18 Şubat saat 12.32'de Jüpiter'in kuzey ay düğümüyle yapacağı yumuşak etkili açı ve hemen sonrasında 19 Şubat saat 10.53'te Venüs'ün Kova burcunda ilerleyişi kariyer hedeflerinizi hayata geçirmeniz konusunda sizleri destekleyebilir. Ailenizden ya da yakın çevrenizden kariyer alanınızdaki ilerleyişiniz adına maddi ve manevi destekler alabilirsiniz.
Sağlık alanına gelince özellikle rejim yapmak, spora başlamak, estetik müdahaleleri araştırmak gündeminizde olabilir. Venüs'ün sizin burcunuza geçişiyle birlikte estetik müdahaleler yaptırabilirsiniz. 19 Şubat saat 23.04'te Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay ile beslenme planı oluşturmak, kilo vermek ve spora başlama konusunda kendinizi istikrarlı hissedebilirsiniz.